İyi günler efendim. Ee, İyi Bir Dünya programından bir kez daha iyi günler. İyi bir dünya derken tabii ki biz pandeminin başından bu yana sadece kovid on dokuz ve, e, onun etkileri üzerine hep sağlıkla ilgili konuştuk. E, konuyu bununla ilişkilendirdik. Ancak diğer sağlık sorunlarının, e, böyle bir kenarda bir dakika bu Covid geçsin sonra biz yine yolumuza devam ederiz diye kibarca beklemediğini de biliyoruz hepimiz. İşte bugün onlardan birine dikkat çekeceğiz. Aslında hayatımızın en büyük anlamı olan nefes almak, akciğerlerimiz ve onu tehdit eden sigara kullanımı. Bugün, e, dediğim gibi sigara kullanımı ve sigara kullanımının, e, oluşturduğu endüstri, yenilikler, yeni nesil sigaralar hayatımıza girdi. iki bin on yılından beri de oldukça hızlı bir şekilde artıyor. Ama aslında ne vaat ediyor, nasıl etkiliyor? Bunları masaya yatıracağız. Konuğum ise Sağlığa Evet Derneği'nin başkanı Profesör Doktor Elif Dağlı. Elif Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yasemin Hanım. Teşekkür ediyorum davetiniz için.
Biz teşekkür ederiz efendim, kırmadınız, katıldınız programımıza. Elif Hanım, birazcık, e, hani alternatif sigara ürünlerine geçiş yapacağım ama Sağlığa Evet Derneği'ni de izleyenlerimize şöyle minik bir anlatmak isterim. Ne yapar bu dernek? Ne zamandan beri hayatımızda var?
Ee, Sağlığa Evet Derneği iki bin on bir yılından beri var e, ve e, amacımız e, sağlık zararı yaratan insan eliyle e, yapılmış e, her şeyden e, uzak durmayı sağlamak, farkındalık yaratmak ve bunu e, yapma, yani e, sağlığı olumsuz etkileyebilecek bir sanayi, bir endüstri e, varsa e, onlarla mücadele etmek e, ve halkı bilinçlendirmek. Bizim için sağlık çok önemli.
Hı hı.
E, dolayısıyla e, bu e, biz trans yağların e, kaldırılması gıda zincirinden bu konuyla da çalıştık. Yol güvenliği konusunda da çalıştık. E, ama e, benim özel e, çalışma saham olan e, çocuk göğüs hastalıkları hekimi olmama rağmen e, tütün e, mücadelesinde e, son otuz yıldır uğraşmaktayım. Ve e, bu dernekte de e, bu tip mücadeleleri gönül vermiş arkadaşlarımızın e, birlikte olduğu, e, bilim insanları, sahadan arkadaşlarımız, e, bu konuda e, mücadele vermeye hazır herkesle bir arada bulunduğumuz bir dernek.
E, ve e, şu anda da en e, çok üzerinde çalıştığımız konular e, sigara yanı sıra e, yeni tütün ürünleri, biliyorsunuz nargile de Türkiye'de çok önemli bir e, sorun haline geldi.
Hı. Evet.
Ama endüstrinin yavaş yavaş kaymaya başladığı e, ürünleri e, bilimsel olarak değerlendirmek, bunların e, yarar ve zarar oranlarını incelemek ve bu konuda da e, halkımızı bilinçlendirmek, gerekirse de yasa yapıcıya ve e, karar vericiye e, destek olmak.
Hı hı. Eee, şimdi evet, harika. Sanırım gönüllülerle ilerleyen bir, eee, çalışma modeli var. Öyle değil mi? Sivil toplum kuruluşu olarak gönüllü çalışmalar yürütüyorsunuz.
E, gönüllü çalışmalar yanı sıra uluslararası projelerde yürütüyoruz.
Hı hı.
E, bu uluslararası projeler Uluslararası Tüberküloz ve Akciğer Hastalıkları Birliği'nin başkanlığında e, ve e, Tütünsüz e, Çocuklar Kampanyası Amerika Birleşik Devletleri'nde e, onun başkanlığında yürütülen değişik projelerin e, Türkiye ayaklarını götürüyoruz.
Hı hı.
E, benim e, uluslararası bazı görevlerim var. Avrupa Solunum Derneği e, Tütün Çalışma Grubu e, Başkanıyım. Aynı zamanda e, Uluslararası e, Tüberküloz ve Akciğer Hastalıkları Savaşım Birliği'nin e, Tütün Kontrolü e, Program Sekreteriyim. E, bu e, görevlerim e, nedeniyle de e, ve geçmişte de almış olduğum uluslararası e, görevler var. Bu e, görevler nedeniyle de uluslararası ilişkileri e, Türkiye ile sağlamak, Türkiye'de olan biteni e, ve dünyada olan biteni e, diğer ülkelere duyurabilmek de hedeflerimizden bir tanesi. E, böyle bir mücadelede yalnız olduğunuz zaman e, çok e, kaybedebiliyorsunuz. Dolayısıyla bizim e, Hindistan'dan, Pakistan'dan, Bangladeş'ten, Afrika ülkelerinden, Fransa'dan, İngiltere'den, Güney Amerika'dan birçok haberleşme ağımız, arkadaşlarımız var. O ülkelerde neler oluyor? Endüstri ne yapıyor? Yeni ürünler nasıl çıkıyor? Onların nasıl hastalıklar görüyorlar bu ürünlere bağlı? Çok hızlı bir haberleşme ağımız var. Tabii bunlar da projeler vasıtasıyla oluyor. Bu çok önemli uluslararası kuruluşların bize vermiş olduğu projelerde çalışan görevli arkadaşlarımız var, dernek üyeleri ve bu şekilde ilerliyoruz.
Hı hı. Evet. Harika. Ee, Elif Hanım, şimdi biz tabii ki konumuzu alternatif sigaralar olarak belirledik ama klasik anlamda, bildiğimiz anlamda sigara çok uzun zamandır hayatımızda.
E, bugün geldiği noktada kullanımı artıyor mu, azalıyor mu? Gençler veya, e, ev hanımları, hani o çok göz önünde olmayan gruplarda nasıl bir, e, kullanım trendi söz konusu? Genel bir bilgilendirme yapmanızı rica edeceğim sizden.
Tabii, e, ilk önce sigaradan başlayalım. Sigara kullanıcısının yarısını öldüren bir üründür. Yasal olarak bu şekilde satılan dünyada başka bir ürün yoktur. Yani öldüren ve satılan, e, ve hala yasal olan bir ürün yoktur. E, sigara e, Türkiye'de yılda yüz bin kişinin ölümüne neden olmaktadır. Bu e, kişileri biz hep yakınlarımızı kaybettiğimiz zaman kalp krizinden öldü, e, işte kanserden öldü, beyin felcinden öldü diye düşünüyoruz ama aslında tütün kullanımından e, ölüyorlar. E, bu Türkiye için çok büyük bir kayıp. Çok e, iyi yetişmiş insanları e, hayatlarından e, ortalama on beş yıl kaybederek e, başka bir yere gönderiyoruz. Çok üzücü bir şey bu.
Hı hı.
E, onun dışında e, dünyada da trendler değişmeye başladı. Tütünle mücadele konusunda Dünya Sağlık Örgütü iki bin üç yılında e, Tütün Kontrolü Çerçeve Sözleşmesi diye bir uluslararası yasa çıkardı. Bu yasaya imza atmış yüz seksen iki ülkede e, bunu kendi yasası olarak benimsedi. Türkiye'de iki bin dört yılında buna imza koydu. Ben bu yasanın yapımından itibaren e, Cenevre'de Dünya Sağlık Örgütü'nün e, toplantılarına katılarak bulundum. Ve Türkiye'de de e, uygulanması için de çok uğraş verdim.
Hı hı.
E, bu yasa e, tabii ne yaptı? E, tütün satışını ve e, reklamının e, e, denetlenmesini, özellikle kısıtlanmasına neden olan maddeler getirdi. Ve e, herkesin gözü açıldı bütün dünyada. Tütün öldürüyor, sigara öldürüyor. E, o zaman e, kendimize biraz daha dikkat edelim e, demeye başladılar. Ve özellikle de e, bundan e, sonraki, yani benim anlattığım e, neslin e, sonrasında gelen gençler, e, işte e, Y kuşağı, Z kuşağı dediğimiz ne, gençler artık sigara içmiyorlar. Çünkü e, sigara kullanımının insanı öldürdüğü çok net olarak biliniyor. Onlar da e, içmemeyi seçiyorlar. Zaten sağlıklarına dikkat eden nesil bunlar. Çok su içiyorlar, e, meyve fazla tüketiyorlar, spor çok yapıyorlar. E, sigara da kullanmıyorlar. E şimdi ne oluyor? Endüstri tarafından baktığınız zaman da e, tütün kullananlar bir taraftan sigara içenler ölüyor. Diğer taraftan yeni nesil müşteri de e, tütün e, kullanmak istemiyor. E, diğer taraftan Dünya Sağlık Örgütü bir yasa çıkarmış. Tütün e, sektörünü oldukça e, iyi denetleyen bir yasa. O zaman işler biraz zorlaştı. O zaman yeni ürünlere kaymak gerekti endüstri açısından. Ne olacak? İşte bu e, Y jenerasyonunu özellikle e, etkileyebilecek daha e, az zarar veren, sağlıklı, zararı azaltılmış kelimeleri ile e, bu nesli e, ele geçirmek istediler diyelim. E, o zaman da ürün portfolyosunu değiştirdiler. Şimdi repertuarlarında e, iki bin on yılında başlayan bu e, bir kaleme benzeyen ve bunun ismine de dumansız yani buharlı ürün deniyor.
Hı hı.
E, biliyorsunuz dumansız hava sahası için çok uğraşmıştık Türkiye'de.
<chuckles>
Ben bizatihi çok mücadele ettiğim bir konu.
Evet.
E, ve e, kapalı alanda sigara içilmiyor. Dumansız hava sahası. E, biz de dumansız oluyoruz dedi endüstri bu sefer. E, dumansız ürünler yapacağız. Madem dumandı zarar veren, dumanı çıkarıyoruz ürünlerimizden. O zaman buhar koyduk. Ama buhar koyunca çok fark etmiyor. Çünkü neticede e, ürünün içindeki kimyasal aynı. E, aynı olan kimyasalın e, isterseniz buharlı olan şeklini alın, isterseniz e, duman olanı alın. Aynı şekilde akciğerlerinize ulaşıyor. İşte bu e, daha sonra e, iki bin on birden itibaren de böyle kutu şeklinde içinde içeren ürünler yapıldı.
Hı hı.
iki bin on beşte Amerika Birleşik Devletleri'nde Juul denilen bir ürün yapıldı. Bu, e, bu e, hafıza bellek, belleklerin e, ne diyoruz biz onlara e, Türkçe'de?
U S B'ler mi?
E, U S B demeyeyim de diye Türkçesini aradım da. E,
Bellek, bellek sanırım.
evet.
Çıkarılabilir bellek.
Evet, o çıkarılabilir belleklere benzeyen bir ürün yaptılar ve onun içinde nikotin var. Bu nikotinin karşılığı yirmi sigara karşılığı nikotin var ve şu kadarcık bir şey. Ee, öğrenciler bunu çok fazla kullanmaya başladılar ve e, normalde hani az az nikotini çekerek e, almaları beklenen bir şeyken bir defa hepsini çekebilen öğrenciler çıkmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri'nde çok büyük bir salgın oldu ve bir yıl içerisinde yüzde kırk sekizlere varan oranda bu ürünün kullanımı artmaya başladı. Artık tuvaletlerde öğrenciler bunu çok kullandıkları için bu flash bellekleri getirmesini yasakladı okullar.
Hı hı.
Yani karışıyor çünkü flash bellekle, öyle bir ürün bu.
Evet.
E, ve e, daha sonra iki bin on dokuzdan itibaren de Puff Bar diye başka bir ürün var. Bunlar Türkiye'de yok ama e, değişik ürünler değişik ülkelere e, giriyorlar, çıkıyorlar ve e, gençler arasında bambaşka bir salgın e, başladı. Gençler derken biz e, on iki on sekiz yaş grubunu e, içine alıyoruz.
Hı hı.
E, ve e, bunu e, tesadüfen de olmadı. Yani biz e, şöyle bir şey oldu, bir webinar izledik yurt dışında. Bu webinarda diyor ki e, artık sigara satılmayacak, sigaranın yerine e, elektronik sigara ve benzer ürünler satılacak. E, iki bin yirmi bire kadar da üç büyük pazarı olacak bunun. Birisi Japonya, birisi Amerika, birisi Türkiye diyor. Türkiye'de bu pazar, yani ürün yok o zaman. Nasıl oluyor? Biz ürünü tanımaya çalışırken, nedir, ne olduğunu bilmeye çalışırken bir baktık yurt dışında ilan edilmişiz bile. Biz üçüncü pazar, büyük pazar olacağız diye.
Allah Allah.
Ondan sonra tabii biz dehşete düştük. Ee, bir kere bu ürünlerin içerisinde ne var? Daha az zararlı olduğu doğru mu? Daha az zararlı.
Evet, ben de bunu soracaktım, e, Elif Hanım. E, araştırmalar neyi gösteriyor? Yani, e, az-, azaltılmış zarar tırnak içerisinde ifadesi bilimsel olarak karşılık buluyor mu?
Ee, şimdi bunu e, çalışan iki grup var. Bir tanesi endüstrinin kendi tutmuş olduğu bilim insanları ve laboratuvarlarda çalışılıyor ve onların sonucuna göre mükemmel zararsız ürünler çıkıyor. Ee, diğer taraftan e, bağımsız bilim insanlarının üniversitede yaptığı çalışmalarda da farklı sonuçlar çıkıyor. Şimdi ben size e, bu senenin bilgilerinden e, derlediğim e, noktaları e, söylemek istiyorum.
Hı hı.
E, bir kere bunun zehirli oranı, yani toksik dediğimiz miktarı nedir diye bakıldığı zaman Amerika Birleşik Devletleri'nde e, elektronik sigaraların e, değişik sıvıları var biliyorsunuz.
Evet.
Hepsi aynı değil, farklı sıvılarla satılıyor.
Evet.
iki yüz elli sıvıyı toplamışlar. E, ve bunların içerisinde yüz elli beş değişik aroma olduğunu bulmuşlar. Şimdi bir de biz e, hekim olarak şunu biliyoruz. Yediğiniz şeyler mide bağırsak sistemine gidiyor ve orada işlemleniyor.
Hı hı.
Soluduğunuz şeyler de solunum sistemine gidiyor. Yediklerinizi solunum sistemine gönderirseniz işlemlenemiyor ve zarar veriyor solunum sistemine. Bu bilinen bir şey. Yani bir e, şeyi, cevizin yağını kaçırırsanız akciğerinize, orada iltihaplanma meydana geliyor.
Evet.
E, yabancı cisim ciğerlere kaçırılmasının en büyük risklerinden bir tanesi budur. Orayı tıkamak dışında e, yakar, tahriş eder. Çünkü e, o akciğerin işlemleyebildiği bir ürün değil. Şimdi bakıyoruz bu elektronik sigara ve e, ısıtılmış tütün ürünü ve benzer ürünlerin içerisinde, yeni nesil ürünlerin içinde bir sürü aromalar var.
Hı hı.
Ve bu aromalar aslında yemek için kullanılan aromalar, şekerlerin içinde bulunan aromalar. Bunları akciğere çekmemiz bekleniyor. Şimdi bakmışlar ki bu ürünler nasıl böyle dünyada hızlı yayılıyor diye. Bir tanesi sosyal medya e, kampanyalarının çok fazla yapıldığı anlaşılmış. Bunun içerisinde de influencer dediğimiz, yani e, etkileyiciler e, ve e, onu okuduğu zaman e, hani ikon olmuş, sosyal medya ikonu olmuş diye biliyor gençler ama aslında e, endüstrinin para vererek tuttuğu insanlar.
Evet. Evet. Evet.
Gizliden bunlara para verilmiş olduğu da saptandı. Hatta bu mahkemeye yansıdı Amerika Birleşik Devletleri'nde. Bir ikinci nokta, bu ürünlerin bu kadar yaygın kullanılmasının nedeni aromalar.
Hı hı.
Aromalar genellikle sevilen yiyeceklerin içinde bulunan aromalar, çocukların şekerlerinde bulunan aromalar. Yani geçiş açısından çocukluktan ergenliğe geçerken aynı sevdiğiniz aromaları başka üründe kullanır hale geliyorsunuz. Onun için çok kandırıcı bir yöntem. Bu aromaları da incelemişler ve bunların içerisinde aldehit ve ester dediğimiz kimyasallar var ki bunlar zaten kendi başına e, akciğere toksik etki yapan ürünler.
Hı hı.
E, bir e, önemli ürün, e, e, bunu e, çok yeni geçen ayki kongremizde Amerikan e, bir bilim e, kadını e, bize anlattı. E, tarçın aldehiti. Tarçın aromasını çok kullanıyorlar bu tip ürünlerde. Çünkü hakikaten çok ta- güzel bir e, tatlandırıcı.
Hımm.
Şimdi tarçın aromasının e, akciğerde yaptığı büyük hasarı incelemek için yapılmış bir çalışma var. Şöyle yapmışlar, e, solunum sisteminde bizi koruyan e, immün hücreler, yani bağışıklık hücre grupları.
Evet.
Bunların üç çeşidi var. Bir tanesi bizim doğal e, öldürücü dediğimiz hücreler, bir tanesi nötrofil dediğimiz e, çekirdekli hücreler, e, bir tanesi de makrofaj dediğimiz hemen gelip yabancı cismi yiyip e, vücudu korumaya çalışan hücreler.
Hı hı.
Yani e, hava kuvvetleri, e, işte e, jandarma, e, komando gibi düşüneceğiniz e, ayrı gruplar hücreler.
Evet, savunma sisteminin öğeleri.
Evet, bu hücreleri almışlar, bu tarçın aldehitiyle e, muamele yaptıktan sonra e, birdenbire bu hücrelerin pat diye çalışmasının durduğu görülmüş.
Felç olmuşlar hücreler.
Allah Allah.
Yani bağışıklık sisteminde yapmaları gereken işi yapamaz hale gelmişler. Tamamen durmuşlar. Şimdi düşünün ki gençlerimiz, çocuklarımız bunu zararı azaltılmış bir ürün olarak aldığı zaman nefes yoluna çekiyor. Çektiği zaman da bu tarçın aroması oradaki solunum sisteminin çalışmasını felç ediyor. Şimdi tabii bu böyle bir çalışma yapmadan bunu bilmek mümkün değil. Zararı azaltılmış dendiği için biz zararı yok diye tüketebileceğimiz bir şey.
Mümkün değil.
Ee, sonunda başka da bir şey, pandemiyle ilgili çok e, önemli bir ilişki e, var bu konuda. E, pandemi e, sırasında Covid ve sigara ve diğer elektronik sigara e, ilişkilerine bakıldı.
Evet.
Bakın e, elektronik sigara kullanan gençlerde Covid beş kat daha fazla görünüyor. Eğer e, elektronik
Normal sigaraya göre mi yoksa hiç kullanmayan birine göre mi?
kullanmayana göre söylüyorum. Elektronik sigara beş kat daha fazla Covid e, görülmesine neden oluyor. E, eğer elektronik sigarayla birlikte e, bildiğimiz normal sigarayı da içiyorlarsa Covid olma ihtimali yedi kat artıyor.
Evet.
Dolayısıyla bunlar son derece önemli. E, ondan sonra bir başka çalışma var, yine yeni bir çalışma. E, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da da başka yerlerde var. Bu influenza aşısı dediğimiz grip aşıyı e, burnundan e, sıkarak verebildiğimiz e, yöntemler var.
Evet. Sprey aşılar. Evet.
Burun fısfısı gibi.
Evet.
E, bu burun fısfısı gibi aşıyı e, insanların burnuna sıktıktan sonra oradaki hücrelerin buna nasıl cevap verdiğini bakıyorlar. Elektronik sigara içenlerde, normal sigara içenlerde nasıl farklılıklar olduğuna bakıyorlar ve görüyorlar ki sigara içenlere göre elektronik sigara içenlerde tamamen farklı bir cevap var bağışıklık sistemi açısından. Ve iki, sonuç olarak oradaki bağışıklığın baskılandığını, yani burun mukozası içerisinde bir e, hassasiyetin meydana gelmediğini vermiş olduğumuz e, aşıya karşı bir cevabın oluşmadığını e, görüyoruz. E, bu e, son derece e, önemli e, sonuçlar.
Hıı.
E, dolayısıyla ben şunu söylemek istiyorum. Elimizde birçok çalışma var e, zararlı olduğunu gösterecek şekilde.
Evet.
E, ve e, bu arada da e, şunu söyleyeyim, e, tütün kullanılmadan sadece sentetik nikotinle yapılan çok ürün piyasaya çıkmaya başladı. Yani tütün tarımı da ortadan kalkacak gibi görünüyor çok yakın zamanda ve sigara firmalarının çoğu da e, marihuana firması satın aldı. Çünkü artık biliyoruz ki bu elektronik sigaraların çoğunun içerisinde marihuana, yani e, eroin e, kullanılıyor, esrar kullanılacak. Onun için gelecek tehlikeli gibi görünüyor bize.
Evet, şimdi peki e, e, bu tür hani biz tabii ki e, bir izleyenimiz de az önce bir mesajında belirtmiş. Tabii ki biz burada o yüzden e, sayın izleyenimiz elektronik sigara demedik, alternatif sigaralardan bahsediyoruz bu programda. E, alternatif sigaraların hocam e, uluslararası anlamda yasaklanması veya içiminin azaltılmasıyla ilgili çalışma var mı? Süremizi aştık ama bunu da son olarak almak isterim sizden.
Evet. Ee, yeni bir e, gelişme var. Bir tek onu söyleyeyim. Çok zamanınızı almayayım çünkü çok değişik ülkelerde çok farklı e, denetlemeler var. Örneğin e, e, şeyde yok, e, İskandinav ülkelerinde, e, İsveç'te yok. E, Avustralya sadece reçeteyle alınabilir hale getirdi. Yani piyasada satılamaz.
Hmm.
Hangi e, yani bir doktor bunu gereklidir diye yazarsa verilecek. O da tabii son derece kısıtlamış oluyor. E, bu e, tip uygulamalar var. Ama e, gelecek şunu gösteriyor. Türkiye'de de çok konuşuluyor biliyorsunuz. Kenevir, e, ekim ve tarımı e, bütün e, firmaların sonunda gideceği yer burasıdır.
Evet.
Biz gençler olarak sadece bu ısıtılmış ürünler, aromalar, aromaların ciğeri yakması, immün sistemi bozmasının dışında e, yarın öbür gün e, bu e, kenevir, açık söyleyelim, esrar yani Türkçesi, e, bunun içine e, içeren e, ürünlerin e, piyasada olacağından korkuyoruz ve endişe duyuyoruz.
Peki efendim, e, ben de buradan size çok çok teşekkür ederim. Gerçekten gelen yorumlar da çok yararlı bir program olduğu yönünde. İzleyenlerimize de teşekkür ediyoruz bizlere katkı sundukları için. E, ben de dumansız bir dünya dileyerek programı kapatmak isterim. Sağ olun Elif Hanım.
Teşekkür ederim efendim.
Hoşça kalın. Efendim, e, dumansız bir dünya hayaliyle, temennisiyle programı kapatıyoruz. Umarız e, daha sağlıklı, daha doğru tercihlerin yapıldığı e, ama bilimin ışığında e, yönlendirildiği, bilgi kirliliğinin olmadığı bir e, iyi dünya dileyelim bütün izleyenlerimize. Hoşça kalın.